Videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle P E S ay e, Futbol iki bin yirmi altı çıkmış, hemen deniyoruz. Tamam, bir dakika. Kabul et. Arkadaşlar, onayla. Bakalım ne değişiklikler olmuş. P E S iki bin yirmi altı arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Haberiniz olsun. Oo, bunları indirilsin. Hemen gelelim. Evet arkadaşlar, şu an yarısındayız. elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş. Evet, hadi biraz, hadi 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 hadi. Ve yuu. Bu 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 Allah Ekber. Ya arkadaşlar. Aa, ben ne kadar bir... Bu ne lan? Uf. Olmadı bu ya. Hiç olmadı da. Hocam bunlar ne? Ha, sözleşme buraya gelmiş. Bir dakika. Paketler. Takımım kaçlık? Ya aynı mı? Tüh senin kalıbına tüküreyim ya. Formalarıma bakın arkadaşlar. on üç tane var. Ay, boş ver. Özel stadyum.
Ya tamam çık. İstemiyorum istemiyorum. Oo, güzelmiş. Benim stadım bu arkadaşlar. Ay pardon arkadaşlar, esniyorum. Daha yeni ka- şeyden kalktım. Yataktan. Baktım. Git ev futbol parasıyla al diyor. Anasını. Nerede ki bu? Ha, buradaymış yüz yirmi dört T L. Bir dakika, Jose Mourinho'ya bakacağım. Ya ayrıntılarına bakacağım. He. Daha ne konuşuyor? Oh tamam. Oh seksen dokuzmuş zannettim, doksan. Evet şimdi takımım, oyun planı, kariyer mod gelmiş. Var mıydı ki? Onlardan kaç tane şey var lan? Bunu oynatıyor. Tamam. Ama menajerler ne kariyer modu. Şöyle adam görünce sözleşmelere gidelim, ne var ne yok. Senin Allah belanı vermesin. Getireceğin şeyleri artık tüküreyim ya. Lan bu ne lan? Dalga geçiyor altta. Hadi hadi hadi. O ne oğlum ya? Ya yürü git ya. Oha iyi bir şeyler vardı. Onu paket açmışız. Olmadı bu. Ee, bu da seksen sekize düşmüş. Hmm. PES iki bin yirmi altıyı beğendiniz mi arkadaşlar? Ligim. Evet, benim ligim.
Oy, on beş bin T L verdi de. Ama ben Fenerbahçe'yi değiştir. Değiştir. Kim dedi sana Real Madrid'de başlat lan? Tırık. Şöyle Fenerbahçe'mizi alalım. Oy, Kane'i de aldık. Harry Kane. Bir dakika, Messi'miz kaç tane Messi değil bu? Pes yahu. Hmm. Hemen bakalım kaçlık. Bence az bir yüz vardır en az yani. Ya da doksan dokuz, doksan sekiz. Hiç bilemiyorum. Vazgeçemiyorum. Yani mesela fizik hayattan. Leo Messi, Leo, Thiago. Neredesiniz oğlum? Neredesin Pango? Olamaz biz. O Kane de iyidir ha. İşte bu be, işte bu. Yeah. doksan yedi mi? Ya dur koyamadım. Ya yüz bir mi de? Güçlendirek. He? Evet. Çeviklik ne? Bakalım. Hiçbir şey işe yaramadıysa oha ya. Bir tane daha rastgele çevirek. Hadi bismillah. Havada top üretili. Bak bu iyi olur. Oğlum yüksel lan. Neyse Kane. Harry Kane'e yükselttik biraz. Evet arkadaşlar. Harry Kane nerede? He. Ha, tamam ki.
Uy, bu da yüz binlik oldu tabii ki de. İyiyim sen nasıl bu kadar? Harry Kane. Bu adam yüzlük. Hiçbir şey işe yaramadı ki. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bunu mu kullanayım? Yoksa bunu mu? Bence bunu. Evet evet bunu kullanacağım. Bir dakika. Ha, seksen sekiz, seksen. Aha bu ne? Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Ha, şu an hiçbir şey olmadı yani. Kötü. Bu ne? Ne ki bu? Aa, bunu yapacağız. Ne diyor? Gol atan topu futbol yazıyor. Karış. Tamam he. Olmadı. Katıl. Hı. Oh yeah. Oğlum dur ya, olmaz. Pepe'ye gidelim. Deli sarı para verir inşallah. Tabii ki de Fenerbahçe. Duran emmi var bizde. Duran emmi. Hadi bakalım başlatıyorum ama diğer videoya görüşmek üzere. Daha fazlası için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.